Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, daha önce saksıya maydanoz ekmiştim. Böyle maydanozlarım çıktı, büyümeye başladı. Bakın şöyle aralarında dereotu da çıkmış tek tük. Bakın şurada da var. Buraya bunlara roka ekmiştim. Rokalar da çıktı. Bunlar roka, bunlar maydanozlar. Burada geçen seneden kalma birkaç kök maydanoz vardı. Onlar duruyor. Aralarına yine maydanoz ektim tohumdan. Onlar da çıktılar. Bakın şöyle büyüyorlar. Şurada birkaç roka var. Nanelerim var ama kış yaklaştı. Naneler kötüleşmeye başladı. Şu saksıya soğan ekmiştim. Soğanlar çıktı. Ne kadar büyüdü gördüğünüz gibi. Şöyle uzaktan da göstereyim. Evet, maydanozlarım böyle. Şurada aloe vera var. İhtiyaç olduğunda kullanabilmek için ve şurada da bir sukulentim var. Şöyle çok güzel. Ve tekrar maydanozlara gelelim. Arkadaşlar, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.